Bugün modu biraz değişikti sabahtan sonra, hani sen biliyor musun ne olduğunu? İnşallah o kıskanmıyorsun mevzusuna takılmamıştır. Bu çocuk beni var ya deli edecek ya. Yani niye beni kıskanmıyorsun lafına takılmaz herhalde. Bu iyi bir şeydir çünkü.
Niye, kıskanacak bir şey mi yaptın mesela bu, bugün ekstra bir şey yapayım da acaba kıskanacak mı mı dedin?
Yo, Ha, yani herkes bir şeyler söylüyorken o hiçbir şey söylemiyor.
Daha kendinde o hakkı
Acaba neden? Bence neden biliyor musun?
Evet, yani daha yeni.
O korkuyor çünkü sen ters tepki verirsin diye.
Aynen.
Ben de sonra onu düşündüm.
Öyle zaten.
Konuştuk çünkü.
O bayağı heyecanlanıyor seninle. Ben, ben aynı evde kalıyorum Berke'yle. Bayağı seninle konuşurken heyecanlanıyor. Sen de telefonla konuştuğu zaman normalde uzanıyor ya. Direkt şöyle yapıyor. Falan He, bir kendini düzeltiyor falan böyle.
Hazır ol.
Hareketler böyle, bir şeyler böyle. Bayağı heyecanlanıyor yani, emin ol. Ben şuna emin oldum. Berke harbiden seninle konuşurken heyecanlanıyor. Bayağı hoşlanıyor senden. Emin ol yani.
Ben ona da...
Yani kıyafetine karışsam diyeceksin ki bana sen kimsin, niye kıyafetime karışıyorsun?
Evet.
Tamam bak söylemiyorum ben de işte. Bak, evet diyorsun hala. Hayır tabii ki dikkat ederim desen şu anda.
Tamam.
Anlamıyorsun ki bazı şeyleri. Bir, biraz anlasan. Yani anlayacak bir kadın olduğunu düşündüğüm için bu kadar geliyorum sana. Çünkü benim hayatıma aldığım gerçekten kaliteli kadın nasıl dans edeceğini bilir, nasıl kıyafet giyeceğini bilir. Çok aşırıya kaçarsa ben uyarırım bunu. Seni öyle gördüğüm için ağzımı açmıyorum. Yoksa ne kadar kıskanç bir insan olduğunu biliyorsun herhalde. Yani kıskanç... Yani sonra ben geleceğim sabah diyeceğim niye öyle dans ediyorsun? İstediğim gibi dans ederim. E edersin zaten.
Evet.
Evet.
İşte aklıma takıldı.
Aklına takılan şeyleri gel sor bana. Orada herkesin içinde o şekilde söyleme. Gerek yok yani. Yani kıskanılmak istiyorsan da yanında kıskanayım. Nasıl kıskanılıyor görürsün o zaman.
İstemiyorum.
Ya, istemediğini bildiğim için, ben seni çok iyi izleyerek geldiğim için sana tekrar.
İzleyerek. Sen benim fanım mısın?
Evet. Fanınım ben senin. Her şeyinim ben senin. Anlıyor musun?
O, yani bu kadar triplik bir olay yok.
Triplik değil, ben galada görüşürüz dediğin için bozuldum.
Bozuldun mu?
Bozuldum evet.
Evet, galada görüşürüz diye düşünmüştüm.
Galada görüşürüz dediğin için bozuldum. Yok mu galadan önce? Bak şu an ne yapıyor insanlar, görüşüyor.
Evet.
Ee, niye öyle bir şey diyorsun ona? Görmek mi istemiyorsun?
Trip atmak istedim.
Ya atabilirsin trip de bu şekilde atma. Görmek istemiyorsan görmek istemiyorum de. Ben başkalarıyla artık aynı konuma gelecek bir erkek pozisyonda değilim.
Yani bu arada...
Bak şimdi diyeceğim ki mesela gel sarıl bana bir kere aramız düzelsin diyeceğim. Ha, yok diyeceksin, döneceksin gideceksin.
Evet.
Ya gördün mü? Nasıl olacak böyle aynı?
Nasıl nasıl olur?
Nasıl olacak? Sarılmak normal insanların enerjisini yükseltir ya birbirlerine. E, daha iyi hissederler ya. Daha iyi hissederler belki. Kalpler birleşiyor çünkü sarıldığında. Sağlık olsun. Sonra?
Hı.
Hı?
Aynen, ondan oldu bana da.
Neyden?
Ondan.
Sinirlendin.
Evet.
Neye sinirleniyorsun hanımefendi tam olarak?
Ne? Sin- Ayağımı ezdin.
Hı? Neye sinirleniyorsun tam olarak?
Bugün seni arayacağım.
Ara. Yarın büyük ihtimalle güneş, günaydınlaşmayacağız o zaman.
Evet, seni arayacağım bugün.
Ben arayabilirim seni ama o zaman.
Tamam.
Hadi bakayım.
Pardon.
Zıtlaşalım biraz hadi.
Ben arayacağım.
Ben arayacağım.
Bugünkü vergini ödemedin daha.
Ödeyeyim gel.
Ama böyle iki, bugünkü vergi iki katına çıkmış. Çünkü bugün biraz açık giyinmişsin.
Niyeymiş o?
O yüzden.
Aşkım kapalı giyindim ya, pantolon var altında.
Tamam. İki. Pantolon değil üstünü diyorum. Bak iki kere buradan.
Hı.
Ama içli içli. Hayır olmadı. İçli içli iki kere. Oo. Şimdi. Bir. Tamam. Bugünkü.
Oldu.
Her gün böyle vergi alacağım senden.
Tamam.
Seni yaptığım bir davranışı dile getirdim.
Ben değil.
Kırıldın mı?
Benim yaptığım bir davranış yok ki ortada.
Ay niye olmadı diye. Senin yap yapmadığın bir şey olmuş oldu. Sonra düşündüm bundan yapmıyordu falan filan.
Ben senin nasıl cevaplar vereceğini bildiğim için ona göre yaklaşıyorum sana.
Tamam.
Yani ben sana...
Tam bunu da söyledim biraz önce zaten.
Tamam aynen ama o günaydınlaşma olayından bahsediyorum ben sadece. Ee, şey, galada görüşürüz falan hoş değil yani bunlar. Benim için inan ki hiç umurumda değil. Senin için söylüyorum da işte hala anlamıyorsun bunu.
Şu anda birbirine